Kolay gelsin.
Beyefendi biraz beklemeniz gerekecek. İçerisi full çünkü en fazla 5 kişi.
İçeride bir kişi bilgisayara bakıyor, diğerleri oturuyor.
Onlar aile olduğu için bir şey yapamıyorum maalesef.
Baba o aradığım bilgisayardan yok mu?
Tamam başka bir tane bul o zaman, hadi hallet.
Affedersiniz, işiniz ne zaman biter acaba? Biz de gireceğiz. Bizim bakalım, al hanım bir tat bakayım.
Yok daha bulgurlar erimemiş. Daha yarım saati var bunun, sen yok.
Baba başka bir tane buldum ama 7000 lira diyorlar.
Bak babaannen orada, onunla anlaş, o alacak, ben almıyorum ki.
Yok 7 çok, ben 5000 veririm dedim bak, 5000'e pazarlık yap. Alo Rüstem, bir AVM'ye gelsene, bir pazarlık yapılacak ya, sen iyi yaparsın. Tamam. Güvenlik bey, kızım çıkıyor, Rüstem diye bir akrabamız var, o giriyor oyuna. Bir oyuncu değişikliği. Rüstem abi gel sen gir, ben çıkıyorum bu arada. Bir saniye, sırada biz vardık. Yeni biri girmiyor ki, ben yerimi ona veriyorum.
Saygılı olun, saygılı.
İnsanlara
Ama aile oldukları için yapabileceğim bir şey yok benim.
Nasıl yani, içeri girebilmemin tek yolu bu adamın benim annemi... Bu mu yani yöntem?
Hoş geldiniz efendim, buyurun. Evet. Program istemiyorsunuz. Koşu bisiklet yok. Öyle öküz gibi kas istemiyorsunuz. Bunu son anda söylediniz. Az daha yani tutamazdık yarın sizi. Şimdi aldığımız aletleri tekrar yerine bırakırsak hiçbir problem yaşa... Abicim sen ne yapıyorsun? Bir o alettesin, bir o alettesin. Sen jetonla mı girdin içeri? Oo Berk'cim hoş geldin. Tabii bugün sporun ilk günü, hevesliyiz. Çanta, bel kemeri, eldivenler, suluk, renkli renkli alınmış, alışveriş yapılmış. Oksijen önemli dedik, tüple gelmiş. Kenancığım pas yok. Kalça büyümüş, vurdurdun herhalde. Yok oğlum, iğneden bahsetmiyorum ki ben. İğne dediğinde alınıyorlar hemen bunlar. Ya benim Aysel'im gelmiş ya, buradaymış bir tanem benim. İnanır mısın? Nereye baksam seni görüyorum ben ya. Yok özlediğimden değil, fiziki olarak. 6 aydır gelip gidiyorsun, story çekip çıkıyorsun. Arkadaşların bile şüpheleniyor artık senden, bu kız nasıl zayıflayamıyor. Sen daha geçen ifade verdin, hatırla. Seni insan kaçakçısı zannediyorlar, zaten sıkıntılıyız. O kilolar gidecek, öyle üşenmek yok. Tamam hadi bakalım, görüşürüz. Görüşürüz. Pardon, siz bütündünüz değil mi?
Şap var mı çocuğum sende?
Niçin lazım abla?
Zemine atacağız, üzerine de fayans döşeyeceğiz.
O başka şap yalnız abla.
Ay biliyorum be. Kocam azdı, şap vereceğim, oldu mu?
O zaman ben bir bakayım.
Kurban olduğumun yarattığı cücülerimin babası, gelecekteki torunlarımın dedesi, dalyanlar gibi süzülen evimin direği kocam, ne oluyorsun? Kolay gelsin. Rızık kazanan ellerine kurbanlar olurum. Akşam annemgile gidek mi? Yemek yapmışlar, bizi çağırıyorlar. Adamsın, adamın dibisin, hayırlı işler, ben seni fazla tutmayayım, canını yerim.
Ulan patrona al bir tarafına sok diyemedim ya bugün.
Bütün apartmandaki kadınlar toplansın, beni çağırmayın ha.
O çocukla görüşme dedim, bak yine gitmiş görüşmüş bak.
Oğlum bilgisayar oynayabilir miyim?
Ha, bilgisayar mı oynayacaksın? O elektrik faturası ne lan öyle? He? Bitcoin mi yapıyorsun oğlum sen bu evde lan? He? Hiç mi
Bize hiç acımıyor. Sen neden hep böyle yapıyorsun? El alemin olunca
Evine yardım ediyor zaten.
Oğlum var ya bak, kardeşim olduğun için senden utanıyorum ya. Mal oldun, aptal oldun, öküz oldun, öküz sabahtan akşama. Oğlum sen ne bilgisayar oynayacaksın falan, sen ne diyorsun oğlum sen lan, bak saygıya saygı ama senin gibi bilgisayar oynamak isteyen piçlere anca bu olur. Bak vallahi taşı vururum bak ağzına. El İbni Aykut diyor ki sen okçu değil misin? Bilgisayar bir yere mi kaçıyor? Uhud tepesini niye terk ettin?
Senin bilgisayar oynadığın sürede kaç tane hayvan katlediliyor biliyor musun?
Al sana köfte! Vegan power! Duyarsız it! Oğlum niye ağlıyorsun lan? İyi hadi git öyle git. Biz senin iyi işi söylüyoruz ya. Vallahi sizin bir stres kalmadı ha.
Aracın lastiği de patlamış. Aracın lastiğini patladığını ben de farkındayım. Sen mi farkındasın yani sadece yani? Mümkünse görüşmeyelim kardeş.
Selma Hanım, burnu kaldırdık, kaşı gerdik, çeneyi çektik, dudakları kabarttık. Ben yapmıyorum diye gidip veterinerde kulaklarınızı kestirmişsiniz. Ama yeter ya. Ufak dokunuşlar tabii ki yapılır ama sen giyeceğin kıyafete göre burnunu değiştiriyorsun ya. Allah göstermesin. Ölüp gittiğinde ki sen zaten kesin gözün açık gideceksin. Ne hesap vereceksin yukarıda, sormayacaklar mı sana sen kimsin diye. Haftada bir ameliyata geliyorsun, yapma dur. Anan baban sana parmak izi soruyor ev almadan önce. Bana bir tepki ver, bana bir göz kırp. Alo. Vücudun narkoza da alıştı, bayılmıyorsun Selma. En son ameliyatını beraber yaptık, hatırla. Şimdi kulağını aç ve beni dinle. Aç aç, açılır o. Buraya yazıyorum, başka estetik yok, tamam mı? Bak tamam diyemiyorsun, tava diyorsun, tava. Şu hale, şu surata bak, yüzünden düşen bin parça ya.
Ya bak Kevser, bu benim en küçük torun. Sen tanıdın mı onu, kim o?
Hatırlamadım.
Bak onun dedesiyle benim amcam kardeş.
Heh, onun dedesiyle senin amcan kardeş.
Çocuklarının kayınçosu.
Çocuklarının kayınçosu.
Nun iç güveysi kimmiş hadi söyle bakayım ben.
Onun kayınçosuyla senin amcan.
Öyle değil bak.
Anne zorlama çocuğu bak.
Karışma sen. Öğrensin çocuk kimmiş söyle. Öyle değil, düzgün söyle kim?
Allah Allah, tamam oğlum ağlama oğlum.
Öğrenecek o. Bu iş burada bitmedi.
Sakın bak ses çıkartma, gebertirim. He, kim şu hatırladın mı bak bakayım. Onun amcasıyla benim teyzemin çocukları kardeş. Kimmiş söyle.
Onun teyzesiyle amca.
Hayır öyle değil. Onun teyzesi.